Oğlum bende bu
Karşılaşma bulundu.
Maç buldu. Ay splitini Açsam kanka.
Ne alıyorsun?
Ben Reyna.
Sage alayım. Sage alıyorum. Bin lazım.
Bin mi lazım? Trial kasayım o zaman kanka.
Ya sen kassan ne olur, kasmasan ne olur. Ben kastıktan sonra.
Semih yüzünden ban yiyeceğiz en son var ya Semih'in. Ya kardeşimsiniz, daha video falan açmayacağım.
<laughs> Ya Semih abi bizi bitirdi şu an yalnız.
Bu yayın geçmişi silinir kanka bu arada.
Minus 72.
Eğil kalk atıyor kanka ya.
Last.
Brimstone was there too.
Help help help. Under you, under you.
Nice. That we got fucked.
Helal lan Batu.
Let's go boys.
Thanks bro. Thanks bro. Sana da helal.
Bana helal diyemezsin oğlum. Bana çok iyisin aslan abi demen lazım.
Let's win this enemy race is very toxic, okay?
Mid many.
Frenzy ile oradan oraya tek attı oğlum.
Nothing mid, nothing A.
Oha.
Bu ne oğlum?
İyi savaş.
Nice. Nice.
Can you hear me?
Easy.
Sage?
Last mid.
Vandal Robs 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 Vandal.
No man.
Vandal Robs.
No problem man.
Anasını mıymış be oğlum? O tek neydi koyayım.
Evet.
Frenzy'de bir tane attı oğlum. Batu olsa can verdi. Anasını mıymış be oğlum.
Aslan.
Birazcık
<laughs> Baba mutlu oğlum. Baba kovunca çok.
Baba mutlu şu an.
Babam babadan mutlusu yok şu anda.
Ben şu an psikolojik sorunlar yaşıyorum kanka ya.
O tekten sonra değil mi?
Sonra harbiden Yayın kapanır yani birazdan.
Aslan abi.
Bir lobby.
I can smoke you below as soon as possible.
Ay.
Nice Aslan.
Nice
Oh my god Aslan.
Altta kaldı bro. Şu an benden mutlusu yok ama şakasız.
<laughs>
Şakasız mutluyum.
I got it.
Mid a lot.
Benim kilimi kim çaldı? Oğlum benim kilimi kim çaldı ya?
I think it was B main, I'm not sure.
Ya kanka bütün killeri çaldınız. Yine ekolar elden gidiyor. Bak SC 120 vurmuş. O zaman bir parlament yakılır şu an ya.
Hey.
Hey? Okay, no man.
Nice.
Two more, three more, all A.
Jet 10 HP.
Nice,
Ne yapayım sesim artık. Dur bakayım şu.
B main o. Oy oy oy.
80 vurdum kanka, helal oğlum sana.
Last
Neler yapıyorsun oğlum sen öyle ya?
Oy oy oy.
İnme çıkamazlar.
Çekilin yolumdan.
Yine koşuyor.
Nice brother.
Şu tekleri tek ben mi yiyorum?
Just rotate. I got it.
We got this, we got this. I got B2.
Ha kardeşim adamlar sadece pistolle vurmuyorsa ben bu oyunu bırakacağım ya kardeşim.
They're slowing on They walled.
Bak sırf pistol ölüyorum kanka bu oyunda.
Jet is on B. I think they're going on B.
Kaldır bakayım beni be.
Nasıl kaldırayım oğlum?
Oğlum 1 HP lan.
He's right there, yeah. Left side.
Sen bir kayasın.
Go man.
Where are they?
Side.
Oh, minus 44. Nice.
Behind you. Side.
Ya ulti attı yere baksana kanka ya. Kardeşimsin.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne oğlum ya? Öyle bir timing mi var moruk ya? Korktum ya.
E basabilirdin. Sana da basabilirdim kanka ama basmıyorum işte.
Anyone?
Aynı şey, anladın mı?
Might be heaven too, careful.
Gelmişler kanka ya. Bunların oyuncağını kanka. Takım ne yaptı belli değil ama.
Minus 55. Nice.
B main out. B main.
One is taking orb, one is taking orb.
One more B main. Nice. Last heaven maybe. Not sure. Maybe city.
Heaven.
Yeah, heaven, heaven. Wait, I have. Ah, we have bomb. Wait.
Nice one.
You want up? You have
Yeah, take it.
Jet, can you bait for me?
Yep. Watching it.
Stay here, bro. Stay here. You have turret.
They're going A again.
Öyle bait mi var? Oradan oraya bait mi atıyorsun kardeşimsin ya?
Yeah.
Ramp last.
Öyle bait şekli mi var? Gel piklesene oraya.
How doesn't he die, man?
Aa, E basabilirdin diyenlere en son ben basacağım ya.
Bad boys,
Bad boys, bad boys, what you gonna do?
What you gonna do?
What you gonna
What you gonna do
When Aslan comes for you.
When Aslan comes for you.
Player Bros YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rus. Bugün sizlerle beraber Aim Challenge oynayacağız.
Batu, Aim Challenge ne zaman oynuyoruz kanka?
En yakın zamanda.
One City.
A main.
Ayakta kalan son
Behind me bro. Ah, kafayı yiyeceğim. So Marcus bro.
Murat.
Yük kalmadı.
Too low, both low, brother. You got this. Both low, wait for it.
Korktum oğlum.
Oh, nice try.
Korktum.
Oh,
Ananı s**eyim.
Örümcek korktun mu?
Fuck, last
Korkmadın mı? You know who this guy guys?
Yarısını al, yarısını al, yarısını al, yarısını al, yarısını al, yarısını aldım, yarısını aldım.
Backside.
Bit dildo.
Dead.
Cover.
I need heal if you have. I'm holding
No, I don't.
2 1 HP, both 1 HP, both 1 HP.
Low.
Üstünde, üstünde heaven'da.
Nice, heaven.
140 kanka.
Spike yerinde.
Bir mermi. Belop bile gelir.
Net B lobby geldi.
Oh, no way.
Belliydi oğlum.
Oğlum yediğim timinglere bak ya.
Dedim ama kanka, o çocuk o canla risk attı.
City'den çıktı ki kanka o. B lobby olsa.
B lobby
B lobby olamaz ya. Görürdü beni.
Abone olmuş kardeşim, eyvallah.
Yeah, look at their money.
Kanka sizden o kadar imkansız, o kadar hızlı çıkması kanka. Adam burada beni vurdu bak. Beni burada vurdu kanka. Ya of, oğlum siz mal mısınız ya?
Ya sen geri zekalı mısın?
I'm so bad, man. What the fuck am I doing?
Az kanka az. Beni kaldır.
Nice.
Brimstone is playing on B.
Let's go.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler? Görüş kısıtlanıyor.
Side
One B, one row.
Smoke içinde kanka.
B lobby kanka. Killjoy'a bak oğlum, bana bakarak çıkıyor.
Good job.
Müthiş.
Nice. Watch out heaven, is bad smoke.
One seat.
Bir düşman kaldı.
Hunting for heaven.
Kill verme. Ha, oğlum bana ölmemek için herkes kaçıyor benden kanka. Maç bir tık easy oldu.
Come back, come back, come back, come back.
One more heaven.
Minus 74.
Bir tane daha var birim judge.
You smoke B main?
İkisi de bu. Biri sağında lan, ipten indi.
Bizi paranoya mı bağladın kanka?
Yok oğlum, ikisi de Heaven'da kankam işte.
Kanka ipten indi diyorsun.
Tam geri çıktı oğlum.
İpini mipini s**eceğim şimdi kanka ya. Ya kanka ne ara geri çıktı? Ne Cambaz mı kardeşim?
Guys, if possible.
İpten cambazlık mı yapıyor? Ne ara indi çıktı kardeşimsin, gözünü seveyim ya.
İp.
İpte vuruyor kanka, nasıl o çocuğu?
Döndü bana da attı.
<laughs> İpten vur, ipten geri kardeşim vurur. Bakayım cambaz.
Kanka A tek şu an. A is alone.
Alarm botu çıktı.
Can you come city?
Killjoy ve birim. Biri A'da biri B'de.
Yük kalmadı.
Durduğu yere baksana kanka ya.
Son 30 saniye.
Ay ay ay.
Spike kuruldu.
Alır mısın kanka?
Man.
Ya sen geri zeka. Ya sen geri zeka.
Turret'i beklesen ya bir sıksın.
Kanka sızdım lan.
Rob önünde şey var kanka.
Killjoy always elbow.
Robotu var.
Can you hear me?
Öldü abi.
One more A elbow.
I smoke city.
Biri city kanka.
Geliyor. Kaçın bence.
Elbow ult.
Okay.
Nice.
Go plant, Brim. You have bomb.
Yeah.
Dikkat dikkat.
Kanka var ya o kadar eminler ki.
Nice.
My city Sage.
Keriman duman göte koyayım çıksın duman.
Monitörünü sus artık, drone atayım mı? Ne koydum sala? Kes s**tim o marul kafanı konuşma. Ne koydu?
Not the best.
Good job. Two city.
Revive var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Brim'in de ultisi var.
I might trap there. Couple heaven.
No chance. Heaven.
I'm all
After.
Ha, Sage var.
Ayakta kalan son.
Ah bir silah olsa ele alacağım.
Smoke mid for.
3, 2.
Picking, haydi.
Ben vurdum sandım E basmaya çalışıyorum.
Şimdi niye pikliyorum ki kanka buna inanıp ya? Sage is out, no armor.
Adamı vurdum sandım E basıyorum ya. Oğlum adam çalmasa E bastım sanıyorum, ben gidiyorum sanıyorum.
They can go for B orb.
Yalan söylemesen E basmazsın. Beni tanıyorsun lan.
Both here, both here.
Just
Son 30 saniye. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Batu site var. Batu çıkma çıkma site var.
Yetiştirin.
L'de kanka. L'de. Orada anasını bitiriyor. Oradan çıkmıyor. Orada çıkmıyor kardeşim oradan ya. Herhalde oradan.
Ramp, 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 ramp.
Gördü beni o zaman.
Nice.
Last one ramp, I think. Last one from ramp, I think. I'm not sure. I'm not turret. They smoked screens.
Kanka oğlum aslan pik. Türkiye'de iki tane pik vardı. Antares pik.
Nice.
Aslan pik. Başka pik yok mu?
Ramp, yeah.
Spike yerleştirildi.
Two side.
Bir düşman kaldı.
Oh my god, you guys are so hot, man. Three of us, man.
İşe yarayacağım.
Ah, yeah.
Ya he pushed. Ya ananı koyayım ya.
Yok ettim.
Minus 105.
Hayır, oradaki sorun a**ına koyayım, ben A'dayken B'ye dönüyorum bir anda.
İkimiz B'ye girecektik kanka da.
Başta karar.
Adam açılıp bir tane atıyor. Ne yapabilirsin ki moruk?
Son 30 saniye.
NT bro.
Yep, may be main.
Son 30
Jet'in armor'u yok. Under him. One under even. One under.
Gözlerini kapatalım.
10 HP. Oğlum B'yi bırakma diyorum. A**ına koyayım. Türkçe konuşuyorum kanka adama yani. Oğlum adama B'yi bırakma diyorum kanka. Niye bırakıyor ki?
Two default.
Düşman kaldı.
Two default.
Backside.
Çocuk elli aldı.
Let's go together. Come on.
Bro, I said don't leave B bro. Why are you leaving B man?
One taps.
Fuck B.
Size lazım mıydı?
Evolve. Nade.
You block me, man.
Kalan son oyuncu.
Robotun arkasında oynuyor ya. Kes sesini a**ına koydum salağa.
Bro, they did it 100 times, we are still dying, so no.
Taraf değiştiriliyor.
Artık sabahlara kadar.
Artık sabahlara kadar.
Çükücük çükücük.
ITS Şeftali Don't Flash abone olmuş. Eyvallah. ITS Şeftali okey bro. Titreme yazıyor oğlum.
Onlardan daha
Titreme yazdı lan. İso mu lan bu?
Yok ya. Sanmıyorum.
Titreme yazdı oğlum.
Korkma anlamında yazdı kanka.
Ata Kaptan diye biri kanka. Türk.
Seçte zayıf
Jet de Türk kanka. Ata Kaptan da Türk. Titreme yazmış. Okey bro.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat. Zıbap övüş.
Zıbap. Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance.